Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosunda birlikteyiz. Yeni güncelleme ile birlikte çağrının yeri değişmiş. Ana sayfadaki görev kısmına tıklıyorsunuz. Bakın sağ taraftaki el ele tutuşmuş işaret var. Buna tıklıyorsunuz. Buradan da adamlara tıkladığınızda çağrı yapabileceğiniz arkadaşlarınız listeleniyor dostlarım. Bakın ben bir tane Facebook arkadaşımı oyuna Facebook bağlı olduğu için çağırdığımda 20 jeton kazandım. Ve bu arkadaş oyuna girdiğinde sol taraftaki birleşme görevlerini herhangi birini yaptığında hemen jeton kazanmaya devam edeceğiz. Mesela oyuna girdiğinde ben girer girmez kişisel alan, popülerlik vesaire birlikteliğimi arttırdığımda buradaki jetonları arayacağım. Peki bu jetonları nasıl kullanacağız? Hemen bir de ona bakalım. Tekrar bayrak kısmına geliyoruz. Bakın sol tarafta çağrı jetonu miktarı yazıyor. Benim şu an o 20'den 5 tane kalmış gözüküyor arkadaşlar. Ödülü al diyorum. Ödülü al dediğimde bana çağrı etkinliği takas marketine gönderiyor. Burada Scarlet var, set var, gözlük var ve paraşüt var. Bunun yanında premium sandık, klasik sandık ve malzeme sandığı kupon parçacıklarıyla birlikte G para da alabiliyoruz. Önceliğim tabii ki G parayı olacak arkadaşlar. Sol taraftan bir tane jeton kullanarak hemen bir G para alma işlemi gerçekleştiriyorum. Bununla birlikte premium sandık tabii bu aralar biliyorsunuz yükseltilebilir silahlar vermeye başladı ve kalan 4 tanesiyle de bir tane premium sandık alacağım arkadaşlar. Çağrı etkinliği uzun uzun zaman burada duracak ve siz çağırdığınızda jeton kazanabileceğiniz arkadaşlarınıza hep tıklayın. Elbet bir gün onlar oyuna girecektir ve güzel miktarda jetonlar kazanacaksınızdır. Ve bu etkinlik devam ettiği sürece kazandığınız jetonları da arkadaşlar ödül takas kısmından siz değiştirip çeşitli ödüller kazanabileceksiniz. Ben zaten genelde burada ödüllerin hepsini etkinlik bitene kadar fullüyorum. Bunun dışında bir de kod kısmı var arkadaşlar. Koda da değinelim. Bakın sağ altta hemen bir tane paylaş işareti çıkıyor. Bu arkadaşınız sizin çağrı etkinliğine girdiğinde gireceği kod arkadaşlar. Oyuna 28 gün girmeyen bir hesabınız, yan hesabınız varsa bu kodu buradan kopyalayacaksınız. O hesapla oyuna girdiğinizde bu kısma çağrı etkinliği geri dönüş kısmında burada kod yazma yeri gelecek. Oraya da kodu yazıp girdiğinizde arkadaşınıza jeton göndermiş olacaksınız ve yaptığınız maçlar sayesinde de arkadaşınız sayenizde jetonlar kazanacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.